Türkçe Spiker'den herkese, tüm PES severlere merhabalar. Bildiğiniz gibi daha önce bir haberimizde PES 2015'in PC versiyonu için yama yapımcılarından Juce tarafından giriş animasyonları, biliyorsunuz PC versiyonunda kapalı. Onun açıldığını haber vermiştik sizlere. Ve şimdi bunu sizinle birlikte test edeceğiz. Bu arada Extreme 15'in de demosuna da bir göz atmış olacağız. Hemen şuradan Spor Toto Süper Lig'i artık yavaş yavaş oluşturduğumuzu da söylemiş olalım. Deneme için Galatasaray olsun. Yine rakibimiz de Fenerbahçe olsun. Stadımız Türk Telekom Arena olsun. Hemen bir başla diyelim ve bakalım giriş animasyonlarıyla nasıl olacak atmosfer. Birlikte göz atalım. Gerçekten şu giriş animasyonlarının olmaması hakikaten büyük bir eksiklikmiş. Şu anda onu daha iyi fark ettim. Giriş animasyonları hakikaten insanları maça da hazırlıyor kanaatindeyim. İnşallah demomuzda da, Demo 2'de de bu özellik yer alacak. Bunun da haberini vermiş olalım. Ve tekrar bu çalışmayı yapan Usta Juice ona teşekkür edelim.
Now, let's see how both these teams will line up.
Evet, giriş animasyonlarıyla hakikaten oyun daha da bir keyifli hale geldi. Ve videomuzda madem öyle boş geçmeyelim, Türk Telekom Arena'dan da şöyle kısa bir görüntü vermiş olalım sizlere.
Off we go then.
Gördüğünüz gibi çimler 3 boyutlu. Ayrıca formalarda da Spor Toto Süper Lig amblemini yerleştirdik. Bu da güzel bir ayrıntı oldu. Tabii ki güncelleme ile ilgili detayları ilerleyen zamanlarda tekrar sizlere sunarız. Bu videoda göstereceklerimiz bu kadardı. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Türkçe Spiker'den ayrılmayın.